İyilik, sağlık, dostlar Ceza rap yapar, çok kötü tostlar Bokslarınıza bak ama alıp apostlar Dostlarınıza yakın olun abi kozlar Elimize geçti neredesin apostlar Lofsa solunu ayakkabı boya kozlar Az konuşanla kurt ele takacaklar Kara tahta ya da ceza yazacaklar Yükselen ben değilim bak asansör Şahit beni uçarken görüyorsun Şimdi onlarca yalaka sahte var Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle Bu ortam işte böyle bu nasıl iş söyle İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin İnadım inat giderim tersine dilim federim Yok uzun ve pek dikenli çok uzundan ben tükendim Yoksunun bir çare kimi zaman da yalnızım Avare gezdim bak ne hale geldim Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum Nokta koyduk bitti Her bir yandan çektiler şu etime sattı kancaları Ve her gün engellediler. Herkes sanar dengimdir Kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var Ben kazandı Benimle raks kaçında var gerek Birçok çakal rapin önünde tek bilek Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var en önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim Alçalan duvarlar sadece ve sadece Çok fazla dikkat çekti Bu taktik değildi gene de kapladı Herkesi panik buna tanık olan her genç Tarihi yazsın bir işe yaramazsa Bu en alt katta Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar Ne at ne de, sanır kalır ve unutulur Gidersin yükselirken ekmek yerken yere düşerken Saçmalarsın hiç fren yok suyun ısındı Güneş doğdu kuy kasılmaz Plaka geldi bak Sırtı telli çöp ve başı dertli var eski hali yok ne olacak? Whoa whoa yükselen bedelim bak kazanan duvarlar bile kahkali bak sırtı telli çok ve başı dertli var eski hali yok ne olacak? Whoa whoa wow, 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 wow. yükselen bedelim bak wow, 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 wow. kazanan duvarlar. Dört koldan taciz çok belli mariz makas alır kızlar yanaktan erkekler sediz. Battılar maç babası içine girdi herkes. Koridorlarda bile moykan var oğlum her bir kafada farklı ses Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar Yabancı marka giydi herkesinle muhalefetler Ellerinde boş bir defter. yazıldı aynı şeyler Dayı kullanıldı aynı renkler anlaşılmaz boş resimler Ömürde de belli ineceğin o kata Üzüceyiz birlikte belki sanma kurtuluş var Kader bu belli olmak, kaçar gider yanından herkes Zaten biz birer hiç şayet bu böyle olmasaydı Unutulur muydu o eski sesler Güder yani bu plaka yerli Plaka yerli bak sırtı terli Çok ve başı dertli var Eski hali yok ne olacak Oh oh oh, oh. Yükselen duvarlar Plaka yerli bak sırtı terli Çok ve başı dertli var Kaka yerli var Sırtı terli çok ve başı dertli var Eski